Soruyu size tevdi edeyim.
Sadeleştirme meselesinde karşı çıkan nurcular efendim tıpkı Kur'an tercüme edilmeli mi deyince Kur'an tercüme edilmemeli diyenleriyle aynı gözdeler. Aslında risalelerin paralel Kur'an'a dönüştürülme aşamalarından biridir bu. Niye? Düşünün, Kur'an'ın tercümesi bile artık kabullenilmiş ama risalelerin sadeleştirilmesi kabullenilmiyor. Niye?
Çok ciddi bir tarih.
Kelime böyle bir şeyde arka planda zihniyet olarak şu vardır. Bu kelimeler ona başka yerden gelmiştir. Bu kelimeler aslında kendisi kutsaldır. Kutsal kelimeleri değiştiremezsiniz siz. Dokunamazsınız yani. La raybe fih olmuş olur. Onun için yani ne kadar inkar ederlerse etsinler ki zaten ben risaleleri bir iki yerde eleştirdim sadece efendim. Ama gördüm ki bambaşka bir din olmuş nurculuk. Nurculuk din olmuş. Bana küfredenler ayrı bir kategori. Onları ayrı bir kategori olarak koyalım. Küfrediyor resmen. Ölmüş anama bile küfredeni gördüm. Efendim, yani bazen bir tek çıkması bile fazladır. Bir tek bile fazladır. Ben bunları öyle zannetmezdim, onu söyleyeyim.
Bunlar sosyal medya üzerinden oluyor değil mi hocam?
Meğer nasırlarına basmamışım da ondan tanımazmışım. Ben bunları gerçekten böyle bilmezdim. Efendim işte yani Risale-i Nur içindeki bazı bölümleri işte Hazreti Ali'ye vahiy geldiğini söylediği bölüm. Efendim, evet 18.
18. yıllarda.
lema. Dolayısıyla bunu söyleyince ipten kazıktan boşaldılar. Ve öyle şeyler aldım ki efendim tepkiler, öyle mesajlar aldım ki mesela bir bölüm mesajda şu vardı. Said Nursi olmasaydı siz Kur'an kalacak mıydı zannediyorsunuz?
Evet.
İnanmazsınız.
Çok enteresan. Ben YouTube'da gördüm. Mezara dönmüşler meftaya. Hani biz <laughs> diyoruz Kur'an okunmaz dahi mezarda ama onlar Risale-i Nur okuyorlar meftaya dönerek.
Evet, evet.
Yani bu bir sapma değil mi hocam? Yani bir şey yani.
Şimdi bunlar ekstrem olarak görülebilir.
Tabii bu ekstrem olarak tabii hepsi öyle yapıyor diye bir şey yok tabii de.
Ama şunu söyleyeyim. Bu ekstremizme izin veren bir şey, ideoloji, aslında bir ideoloji bu efendim, bir ideoloji, bir dinsel yöneliş, bir kült aslında.
Zihinsel altyapı var.
Kült, tam kelimenin anlamıyla bura bir kült efendim, bir kült bir oluşum. Daha içinde neler sakladığını kimse bilemez, neler çıkaracağını da kimse bilemez. Bunun içinden neler çıkacağını da kimse bilemez. Anlatabiliyor muyum? Bir kült artık kült olmuşsa ona kimse tutamaz. Bir de çok, çok ilginç şu var. Efendim, nurcuların bir kısmı bir kısmını onurcu değil.
Bir de
O da ayrı bir şey. Yani Said Nursi 1960'ta vefat ediyor. Yani biz tamam tarikatlar 100 tane farklı tarikat çıkmış ama 40 tane fraksiyon. Yani nasıl çıktı bu kadar kısa tarih içerisinde?
işte mesele bu.
Vefat eder etmez yani yazıcılar, Zübeyir Gündüz Alp'ler, şeyleri, yani bunlar nasıl oldu?
Nurculuğun nasıl bir rant getirdiğini anlayın ki bunlar birbirine düşebiliyorlar.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Ortada paylaşılacak bir pasta olmadan bu kadar kavga olmaz. Her yer için geçerlidir.
Evet.
Onun için eğer ortada pasta ne kadar büyükse, yani bu rant sadece maddi rant olmak zorunda değil. Bu manevi rant da olur. Anlatabiliyor muyum? Ünvan da olur. Efendim bölüşülecek bir efendim şahsı manevi de olur. Manevi şahsiyet de olur.
Evet.
Bir örgüt rantı da olur. Zaten kalabalık ve birbiriyle dayanışma içinde bir grup varsa bunun siyaset üzerinde bir gölgesi, bir baskısı da olacaktır. Bu baskı bile pazarlanabilir bir şeydir. Hem de çok iyi pazarlanabilir bir şeydir. Toplum içerisinde bir grubu içine alan bir yapıya dönüşecek, artık bu yapı da kemikleşecekse bu da her alanda tecime elverişlidir, PR'ı yapılır. Dolayısıyla bunun için kavga edilir mi? Edilir. Neler için ediliyor? Bunun için edilmez mi? Dolayısıyla bu kadar gruba bölünüp hatta birbirini sen nurcu değilsinden çıkarıp sen Müslüman değilsine kadar götürme, efendim sen hainsine götürme. Yani bunlar
Aslında sizi eleştiriyorlar bunları söylediğiniz için ama onların kendi aralarında yapmış olduğu kritik demeyeyim yani saldırı çok daha fazla.
ve kulubuhum şette.
Yani çok daha şiddet, çok daha yüz kızartıcı.
Evet. Ama şimdi tam iş bana gelince, yani ben onlara göre dışarıdan ecnebi biriyim. Bir ecnebiye gelince hepsi bir araya gelip hepsi birden küfredip, lanet edip, efendim iftira edip taşlayabiliyorlar. Bu konuda bir olabiliyorlar. Eserlerime boykot uygulayabiliyorlar ve beni aforoz edebiliyorlar. Yani aforoz müessesesi bunlarda tam çalışıyor, onu gördüm. Onun için yani sözümü hiç sakınmıyorum bakın. Zira sakınacak bir şey görmedim, kalmadı yani. İllallah dedim. Yani Said Nursi'ye başka bir günah gerekmez. Böyle bir miras bırakmak ona günah olarak yeter.